Çocuklar arabası Mete'nin kara saplandı. Bence ileri gitmen lazım. Evet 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 ileri gitmen lazım. Bas. Ha şimdi dön de gel hadi. Hadi bakalım.
Arabayı çarpmıyor.
Gel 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 gel. Şu karın içerisinde bir şu kaldırıma çıkacağız, gel. Evet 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 evet. Arabası evet arkadaşlar. Mete'nin arabası pati çekiyor. Az geri gel. Geri gel. Evet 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 evet. Arkadaşlar Mete jipiyle karda şimdi offroad yapıyor. Oo Mete. Arkadaşlar Mete'nin arabası karda kaldı. Bakalım şimdi nasıl olacak. Mete offroad mu yapıyorsun?
Evet.
He?
Evet.
Arkadaşlar pati çekiyor arabası. Sür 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 ileriye doğru. Geri gel, geri gel. Geri gel. Öne git.
Ne oldu buna?
Neyse arkadaşlar araba... Heh. Geri gel. Dur dur yavaş geri gel. Evet. Ha şimdi öne doğru hızlı git. Git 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 git. Git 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 git. Arkadaşlar araba gitmiyor karda. Bildiğiniz gibi gitmiyor. Evet evet evet. Arkadaşlar arabamız arkadan çekişli olduğu için karda gitmiyor galiba Mete, değil mi? He? Bas.
Geri gitti.
Şimdi öne git. Evet. Evet çocuk. Çocuklar gördünüz mü? Mete'yi gördünüz mü? Geri git geri. Geri git biraz. O zaman gelebilirsin bence. Çocuk da kardaki macerası devam ediyor Mete'nin. Öne git. Öne git. Oo arkadaşlar ne kadar pati çekti bu araba ya. Benim arabadan daha güçlüymüş. Geri git. Mete geri git.
Ne kadar kar topladı önüne?
Çok. Bas bas bas. Evet. Evet arkadaşlar karda kaldık. Bas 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 bas. Geri git. Geri git iyice geri git. Git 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 git. Git oğlum. Evet. Şimdi o taraftan git biraz. Ha o taraftan.
Evet çocuklar. Geri git. Geri. Arkadaşlar görüyor musunuz Mete'yi? Şimdi öne doğru. Evet arkadaşlar karda. Karda offroad yapıyor. Arkadaşlar.
Şurayı iyice ne yaptı araba?
Tamam tamam hadi. Evet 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 devam et devam et devam et devam et devam et. Yine kaldı ya. Geri gitmen lazım. Ha geri git. Git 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 git. Bekle. Bekle. Bir, bir öne git. Ha ha. Evet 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 evet. Geri git. Geri biraz geri. Evet çocuklar. Karda kaldık.
Ne kadar öne topladık ha? Senden daha güçlemiş değil mi araba?
Evet. Çocuklar Mete'nin karda maceraları devam ediyor.
Bu yeter mi hız bana? Burayı nasıl geçeceğiz ya arkadaşlar?
Arkadaşlar nasıl geçecek? Acaba nasıl?
Arkadaşlar yardımcı olun bana geçmeye.
Devam et, devam et, devam et. Geri gel. Geri gel.
İyice gömüldü mü araba?
Evet. Şimdi öne doğru. Öne doğru gideceksin şu an. Hızlı, hiç gazı çekme. Git, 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 git.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz burada kaldık. Mete'ye yardım etmemiz gerekecek galiba.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ama ize gösterin, gelin ize.
Evet, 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 evet. Bakın, bakın, bakın ne yaptı ya.
Geldik geldik.
Mete offroad yaptın resmen, biliyor musun?
Arkadaşlar bak işte. Oradan böyle geldik, döndük.
Evet.
Geldik geldik, burada saplandık, burada saplandık, geldik geldik geldik. Buradan doğru buraya.
Evet arkadaşlar. Mete şimdi
Ama kayboldu ayakkabı.
bir şey olmaz, hadi gir, hadi gir. Gir hadi gir, devam devam devam. Arkadaşlar bu araba buradan çıkacak.
Kaygan nasıl geliyor?
Bu araba buradan yola çıkacak. Değil mi Mete?
Bana ayaklarım kaydı.
Hadi Mete az geri gel. Geri gel. Geri. Geri geldin mi?
Yok.
Evet. İleri. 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 Neyse çocuklar bu burada kaldı. Biz şimdi
Arkadaşlar teklemek lazım.
biz şimdi bunu kurtarmaya çalışacağız arkadaşlar. Çekici çağırıyoruz. Çekici gelecek. Arkadaşlar Mete bile itekleyemedi. Bakın ne kadar kar yağmış burası. Mete ne oldu ya böyle ya?
Oradan direkt yola çıkacağız zaten.
Evet arkadaşlar çok yorulduk. Karda kaldık arkadaşlar. Karda mahsur kaldık. Görüşürüz çocuklar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim size. Ayaklarım, ayaklarım bir pisle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi beğen.
Arkadaşlar ayaklarım pisletti de bir şey olmadı, temizleyiz değil mi?
Evet. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın çocuklar. Bay bay.